Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz umarım. Bugün sizlerle birlikte arkamda gördüğünüz Fluence'in incelemesini çekeceğiz. Hani çok sevdiğim araçlardan bir tanesi Fluence. Hani neden bu kadar çok seviliyor? Hani sevilmesinin sebebi ne? Bunların hepsini video içinde konuşacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Hava çok soğuk arkadaşlar. Ağzımdan çıkan dumanı görüyorsunuz. Hepinizi seviyorum. İncelemeye başlayabiliriz. Sizi geniş açıya alayım bu şekilde. Siz aracı güzelce süzün. Ben de o araç hakkında size bilgi vereyim. Aracımız 2014 model arkadaşlar. 1.5 dizel 6 ileri EDC şanzımanla geliyor. 110 beygir 240 Nm torka sahip. Bu motorla birlikte aracımızın 0-100 hızlanması 11.8 saniye olması lazım yanlış değilsem. Aracımız arkadaşlar Touch Plus paket. Araçta facelift çalışması yapılmış. Ön taraf ikona dönüştürülmüş. Şöyle göstereyim size önden duruşunda. Şöyle ön tarafa doğru geldiğimiz zaman ikonlarda gelen farlarımız bulunuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Touch Plus'larda gündüz ledimiz yok ama ikondan çalışma yapıldığından dolayı gündüz ledlerimiz eklemiş arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstereyim. Sislerimiz halojen olarak geliyor normalde ama araç sahibi daha sonra bunu LED'e dönüştürmüş. İkondan Touch Plus farkı ne var arkadaşlar? İkonda katlanır ayna geliyor. Dijital klima geliyor. Bir de içeride ekran geliyor. Touch Plus'ta bunlar yok. Geri kalan her şeyleri hemen hemen aynı diyebilirim. Şöyle lastiğe geldiğimiz zaman açı görünüyor mu bilmiyorum. 205 60 16 inç ebatında jant lastik kombinasyonumuz kullanılmış. Araçta katlanır aynamız yok dediğim gibi. Sinyallerimiz aynı üzerinde yer almış. Arkadaşlar biraz hastayım, sesim biraz boğuk çıkabiliyor, kusura bakmayın. Şöyle göstereyim, araçta anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma bulunuyor. Şu arka tarafa doğru gelelim. Hani kapıları gerçekten hafif tok bir sesi var. Şöyle malzeme kalitesine geldiğimiz arkadaşlar, buralar tamamen sert plastikten oluşuyor. Burada bir halı kaplı, buralar halı kaplı ama altı sert plastik. Kapı açma tuşu krom nikelajla kaplanmış. Burada küçük bir cebimiz var. Hani yeterli seviyede olduğunu söyleyebilirim. Şöyle içi bu şekilde, orijinal koltukları değil bunlar. Bunda kılıf var arkadaşlar. Şöyle yavaştan aracın içine geçeyim. Koltuk bana ayarlı. Hani şu an ilk bindiğimde şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Hani hani bir eksisi ne olabilir? Hani içeri bindiğiniz zaman kafanızı buraya çarpabiliyorsunuz. Hani arkası alçak bir eğim var. Hani bu kötü bir eksi. Mesela şu an binerken de kafamı çarptım. Arka koltukları arkadaşlar şöyle kapatayım, çok fazla esiyor. Arka koltukları hani biraz dik pozisyonda oturuyorsa ve döşek minderi biraz kısa. Şu an oturarak yaslandığınız zaman ortalama 3 parmak olacak şekilde diz mesafeniz bulunuyor arkadaşlar. Hani koltuklar genel olarak rahat olduğunu söyleyebilirim. Hani araçta koltuk var mı yok mu çok hatırlayamıyorum. Ama 3 tane kafalımız bulunuyor. Her iki tarafta da kapı açıklıklarımız bulunuyor arkadaşlar. Arkada 2 tane ışıklandırmamız bulunmuş. Şöyle benim gözümden arkadan öne bakış bu şekilde bir türlü sabitleyemedim. Hani şöyle çap tüneli çok büyük olan bir çap tüneli var. Şöyle ortaya geçeyim. Hani orta kısım biraz şişkin oturuyor. Hani şu oturduğum zaman hani çok rahatsız ediyor mu? Yok. Çok rahat da değil. Hani ayaklarınızı buraya bıraktığınızdan daha rahat bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Hani ya da arkasının eksisi ne olabilir? Koltukları biraz dik. Dediğim gibi şu alt taraf biraz yatık olduğunda kafanızı inip binişlerinizde kafanızı vurabiliyorsunuz. Şöyle yavaştan bagaja doğru geçelim.
Hani Fluence benim çok sevdiğim araçlardan bir tane. Neden bir bağımız var? Uzun süre kullandığımız araçlardan bir tanesi. Hani olarak sevdiğim bir araç. Şöyle arkasını göstereyim. Halojen farlarımız bulunuyor. Arka park sensörümüz mevcut. Geri görüş kamerası sonradan eklenmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu şekilde plakalık üstünde krom nikelajlarımız devam ediyor. Şöyle bagajını göstereyim sizlere. Hani büyük bir bagajımız var. Ortalama 530 litre olacak şekilde bir bagaj hacmimiz var. Şöyle buralar tamamen halı kaplı. Hani şuraların da kapalı olmasını istemem, en azından bu metalle kötü görüntü olmazdı. Şöyle halı kalitesinden bahsedeyim. Hani ne çok iyi ne çok kötü olduğunu söyleyebilirim. Burada aynı şekilde askılıklarımız her iki tarafta da bulunan, bu taraftaki düşmüş askılıklarımız bulunuyor arkadaşlar. Şöyle yavaştan ön tarafa doğru geçelim. Dediğim gibi araçta anahtarsız giriş çalıştırmamız mevcut. Hani buradaki kapı yüzeyi de arkayla tamamen aynı arkadaşlar. Buralar kumaş yüz ama altı sert plastik. Buradaki cep gözümüz arkadan biraz daha büyük. Ayna ayarlarımızı da buradaki tuşlar üzerinden ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle koltuğu en geriye çekeyim. Aracın içine geçeyim. Hani dışarısı dediğim gibi çok soğuk, -2 derece olması lazım. Hani dışarıda buz tutuyorum diyebilirim. Şöyle ön taraftaki koltuk arkadaşlar minder boyutu. Arka göre biraz daha uzun ve ön koltukta biraz daha rahat. Özellikle yanal desteklerini çok beğendim. Dediğim gibi aracımız 6 ileri EDC şanzımanla geliyor arkadaşlar. Burada bir bardaklığımız var. Burada bir bardaklığımız var. Burada küçük bir gözümüz var. Aracımız start stop. Burada bir multimedya ayarlarımız var. Klimamız analog olarak çalışıyor arkadaşlar. Hız sabitleme, limitleme tuşumuz burada. Burada bir kolçağımız da var. Hani üstü kumaş yapımı, altı sert plastik arkadaşlar. Hani şöyle göstereyim, hani çok büyük bir olmayan bir kolçağınız bulunuyor. Hani hiç olmamasından daha iyidir. Şöyle göğsünü göstereyim arkadaşlar. Kokpiti tamamen sert plastikten oluşuyor. Otomatik farımız, otomatik silecekimiz maalesef bulunmuyor. Bu ikon paketlere geliyor arkadaşlar. Far yükseklik ayarlarını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hani başka neyden bahsedebilirim? Aracımız dediğim gibi. Önde arkada iki tane ışıklandırmamız bulunuyor. Işıklı olmayan makyaj aynamız her iki tarafta var mı diye bakalım. Her iki tarafta da ışıklı olmayan makyaj aynamız bulunuyor arkadaşlar. Şöyle torpidosunu göstereyim sizlere. Herhangi bir yavaşlatma yok. Çift taraflı oluşuyor. Bakalım herhangi bir soğutma var mı? Torpidomuzda soğutmamız da bulunuyor arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Burada hani piyano bilek siyah karışımı bir parça bulmuş. Tamam, plastik parçadan oluşuyor. Şöyle son olarak göstergesini göstereyim sizlere arkadaşlar. Orta dijital bir gösterge, solda analog ve sağ tarafta ise yani değişik bir ses çıkardı, bunu neden bilmiyorum. Sağ tarafta küçük bir bilgi ekranımız var. Şu direksiyonu göstereyim. Direksiyonu gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Hani etli direksiyon ve şehir içi yumuşak ve hızlandıkça sertleşen bir direksiyonu var. Burada sabitleme, limitleme ayarlarını yapabiliyorsunuz. Multimedya ses ayarlarını ise buradaki arkadan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Genel olarak Renault grubunda klasik olduğumuz bir şey bu. İşte arkadaşlar Fluence'ın iç ve dış detayları bu şekildeydi. İsterseniz yavaştan kafa bandını takıp sürüşe geçelim. Sürüşe geçmeden önce son bir sefer önden duruşunu göstereyim sizlere. Şöyle farlarımızı da yakalım. Sürüşe geçebiliriz. Evet arkadaşlar, aracın içine geçtik. Şöyle yavaştan sürüşe geçebiliriz.
Hava dediğim gibi dışarısı gerçekten çok soğuk arkadaş. Hani -2 derece. Hani mont giymiştim, daha rahat hareket edeyim diye montumu çıkardım. Şöyle klimamızı bir seviye daha artıralım. Ya şuraya CarPlay'i açınca kamerayla bağlantısı kesiliyor. Kameraya bağlanınca CarPlay açılmıyor. Mecbur şöyle bir görüntü kalacak. Yani şöyle her zamanki gibi arkadaşlar direksiyonumuzdan bahsedelim. Hani dediğim gibi şehir içi yumuşak yumuşak bir direksiyonu var. Ama hızlandıkça sertleşen bir direksiyon var. Hani sevdiğim direksiyon tiplerinden bir tanesi bu. Ortalama tüketimi sıfırladım. İlerleyen süreçlere bakalım kaç gibi değer alacağız. Hani aracı yeni yıkadım. Hani arka camlar şu an tamamen buhar içinde, nem içinde kaldı. Şöyle kapatalım, abimiz yol verirse. Şöyle yavaştan yola bağlanalım. Şimdi aracın biliyorsunuz 1.5 dizel, hani Renault'un kendi kanıtlamış motoru ve çoğu araçlarla ortak kullandığı motorlardan bir tanesi. Hani kolay kolay sorun çıkarmayan, hani bastın mı giden, hani çok böyle aham şaham abartılacaklar bir çekişi yok. Ama tatmin edecek bir seviyede. Hani bunun şöyle bir sorunu olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ara gazları, ara zamanları daha iyi. Hani dip gaz gittiğiniz zaman bir yerlere, hani şöyle bir dip gaz yaptım. Şöyle arkamızdakine yol verelim. Hani ara zamanları iyi, şehir içindeki zamanları iyi ama böyle hani bastın mı abartılı bir şekilde hızlanması yok. Hani şöyle bizim buradaki yokuşu biliyorsun. Hani bir şey bir dip gaz yapalım. Bir tık var. Buna da bastım. Yani şöyle 120 olduk. Hani biliyorsun burada şu an amortisörüne bakalım. Hani buradan geçtiğimiz şu araçlar arkadaşlar hafif bir yalpalanma yapıyordu. Hani bunda böyle abartılacak şekilde bir yalpalanma yapmadı. Bizim az önceki yokuşu biliyorsunuz. Hani çoğu araba 160 sonra tıkanırdı. Hani bunda öyle bir sorun yaşanmadı. Yani şöyle 120 ile giderken motor sesi arkadaşlar yok denecek kadar az. Yol sesi yok denecek kadar az. Dedim yani bu Renault grubunda tamamen sanki kronik olan bir şey. Sol ön cam fitillerinden ses alıyor. Yani değişik bir şey. Bütün Renault'larda, bindiğim bütün Renault'larda bu var. Şu aracımız 6'da. Hani şu otoban hızlarında 120 ile giderken hani 2400'e bir bandında gidiyorsunuz. Hani şu an içeride gürültüler kopuyor mu, aşırı bir ses var mı? Yok. Sadece dediğim gibi hafif bir rüzgar sesi var. Yani şöyle biraz daha hızlanalım. Şu an %30 bandına basıyorum. Ara hızlanması. Şu an düz bir yolda gidiyoruz.
Yani hızlanması gayet iyi. Şöyle sağa atlayalım. Şöyle 150 ile giderken hani tam bir 150 yapalım. Hani 150 ile giderken tam 3000 devirde gidiyorsunuz arkadaşlar. Hani direksiyon kontrolü gayet iyi. Yani şu an dediğim gibi rüzgar sesi hani bayağı bir yükseldi. Ama ufak bir müzik açarak bu sesin önüne geçebilirsiniz. Şöyle biraz frenine bakalım. Gene bir test edeceğim. Hani frenleri hani gene bastım da arka müsait. Hani beklediğim gibi değil. Hani daha şöyle bir süreceğimizi geçelim. Şöyle farlarımızı açalım. Farlarımız gerçekten çok kuvvetli. Şöyle frenlerinden bahsetmiş. Şöyle gene geçelim bu abimize. Şöyle frenlerine gene bir gelelim. Dediğim gibi frenleri beklediğim kadar iyi değil. Ama tutuyor arkadaşlar. Hani böyle korkacak seviye değil. Hani biraz araştırdığımda hani Fluence'ın frenlerine çok laf gelmiş. Hani çok iyi değil. Hani bastıkça zanan gibi bir şey diyorlar ama hani öyle bir şey değil. Onlarla bir şüpheniz olmasın. Yani şöyle burada ufak bir dönüşümüz var. Hani hızımız çok yüksek değil. Hani çok fazla hani araçları tanımadığından dolayı. Bu yolda hani yolu biraz parladığından dolayı hani araç çabuk arkasını bırakabiliyor. Hani 50-60 gibi hızlarla girdiğin zaman yani araç çok hafif yatıyor. Hani araba arkasını bırakmıyor. Sadece önden kaymaya biraz meyilli. Yani şöyle tekrardan burada gidelim. Buradaki dönüşe bakalım. Dediğim gibi hani yol parlak olduğundan dolayı çok fazla riske atmak istemiyorum. Yok, şöyle yolumuza bağlanalım. Arkamız serbest. Şöyle ileri zamanki yerimize bir sıfır yüzümüzü gerçekleştirelim. O her zamanki yokuşumuza bakalım. Hani burada 140-160'da tıkanacak mı yoksa gelecek mi biliyorsun. Şu ana kadar test ettiğimiz araçlardan en hızlısı Chery oldu, o yolu bitiren. Şu an ortalama tüketimi 8.8 litre. Hani bunun karbon tüketimi ne arkadaşlar? Şehir içi ortalama 5 litre bandına gezebiliyorsunuz. Hani çok fazla sıkıştırmasanız 4.9-4.7 liraya kadar inebiliyorsunuz. Uzun yolda ise hani 3.9-4 lirayı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hani tam bir aile arabası, aile arabası olarak kullanacak araçlardan ve aile üyeleri hani Fluence'e çok fazla yanaşıyor. Hani çok fazla bir kroniği yok. Kronik sorun olarak ne diyebilirsiniz? Hani bunun EDC şanzımanında uyarı çıkıyor. Arıza veriyor arada. Bir kart arızası veriyor bunlarda. Hani onun dışında çok bir arızası olduğunu düşünmüyorum. Hani şurada arkamız müsait, şu sağda dörtümüzü yakalım. Bir sıfır yüzümüzü de yapalım. Bakalım kaç saniye gösterecek. Öndeki abiler gitsin. Hani gördüğünüz gibi şu an her taraf sis içinde arkadaşlar. Renault Fluence 0-100. Şu an ayağım dip. Dörtümüzü kapatalım. Şu an ayağım dipte.
100 oldu. Bırakmayacağım. Şurası sola atlayalım. 135, 140. Böyle bırakayım biraz. Hani şimdi şöyle, bu dizellerde arkadaşlar, hani geçen bunu Citroen'de de yaşamıştık. Hani araç gidiyor ama böyle size aşırı bir koltuğa yapıştırarak gitmiyor. Hani bu 1.5 dizel hani bu şekilde hani araç hızlanıyor, hızlanmıyor değil. Ama böyle hani sizi koltuğa yapıştıracak aşırı bir şekilde hızlanması yok. Süspansiyonlarını çok ben hani böyle eğimli yollara geçerken hani yumuşak bir şekilde geçebiliyorsunuz. Şu buradaki yokuşa gene basalım. Öndeki abimizden yolumuzu isteyelim. Yol vermeyecek. Bakalım yolumuzu verecek mi? Şöyle gene oturdum. Burada bakalım bir gidebildiğimiz kadar basalım. Hani yolda çok biraz kalabalık, sis de var. Kimseye çok fazla riske de atmak istemiyorum. Hani 150-160'a kadar rahat bir şekilde hızlanıyor. Ondan yana bir şüphemiz yok. Sadece fren pedalı arkadaşlar. Hani bunda da bir şey, freni bırakınca bucurt diye bir ses yapıyor. Hani bayağı bir sis çökmüş. Yani daha fazla hızlanmayalım. Yani genel olarak arkadaşlar Fluence alınır mı? Hani benim gözümde Fluence hani alınacak araçlardan bir tanesi. Hani Laguna'dan sonra hangisini alırım ben şahsen? Alırsam Fluence alırım. Ben Renault grubunun araçlarını seviyorum. Yani şöyle gene bir ara hızlanmasına bakalım. Yok ya, genel olarak hızlanması yani abartacak bir şey seviyede değil ama hani şurada küçük bir dönüşümüz var. Hani araç sizi virajlarda hani korkutmuyor. Sadece çok sert birinci virajlarda hani önden kayacakmış gibi his veriyor. Hani onun dışında çok aşırı derece bir yatma gibi durum söz konusu değil. Hani genel olarak arkadaşlar Fluence'i sevdim. Hani seviyorum da zaten. Hani şuradaki dönüşümüze biraz bir sert girelim, bakalım nasıl olacak. Biraz yavaşlayacağım. Hani dediğim gibi hani viraj konusunda sizi tatmin edecek seviyede. Hani yalıtım konusunda hani bir tık daha iyi olabilir. Hani çoğu araçlarda 170-180'lerde gelen rüzgar seviyesi bunda 140-150'de başlıyor. Ama düşük hızlarda yalıtmıyor. Yani şöyle 100'e giderken ortalama 2000 devirde gidiyorsunuz. Sadece bu sefer rüzgar sesinden çok çok hafif bir yol sesi alıyor. Lastik yuvarlanma sesini hissedebiliyorsunuz. Onun dışında herhangi bir şey yok.
Hani motor olarak sıkıntısız, şanzıman olarak sıkıntısız, yakıtını koy bin. Tam bir aile arabası olduğunu söyleyebilirim. Hani şu araç zorlanacağını hissettiği bir de vites düşürüp hızlanarak devam ediyor. Aynalarımız kocaman, aracın her tarafına hakim olabiliyorsunuz. Hani bundan ekstra ne olabilirdi? Hani ikonlara gelen bir sunroof'ta touch pası da gelseydi tam olacaktı. Abi ne yapıyorsun? Araya giriyorsun. Yani genel olarak arkadaşlar Fluence'ın incelemesi bu şekildeydi. Umarım keyifli izleyeceğiniz bir video haline gelmiştir. Hani bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.